Bu video çalışmamızda, ev internetinize kimlerin bağlı olduğunu, kaç cihaz internetimizi kullandığını nasıl öğrenebiliriz konusunu anlatacağız. İlk adım olarak, Angry I P Scanner programını bilgisayarımıza ücretsiz olarak indirelim. Resmi indirme linkini video açıklamasına da ekledim. Free Download bölümünden Windows Installer yazısına tıklayıp kurulum dosyasını bilgisayarımıza indirelim. Programın Mac ve Linux işletim sistemi sürümleri de bulunmaktadır. Programın kurulumu oldukça basittir. Next ve Install butonlarına tıklamanız yeterlidir. Kısa yol masa üstüne gelmezse, arama bölümüne Angry yazarak ulaşabilirsiniz. Programı açtığınızda, otomatik olarak yerel ağınızdaki I P aralığını taramaya hazır hale gelir. Taramaya başlamadan önce, bazı ayarları kontrol etmemiz gerekiyor. Programın üst bölümde yer alan, Araçlar bölümüne ardından Tercihler seçeneğine tıklayalım. Görüntüleme seçeneğine tıklayıp, açık pinglere cevap veren makineler seçeneğini aktif edelim ve Tamam butonuna tıklayalım. İkinci seçenek olarak geliştiriciler ikonuna tıklayalım. Taramada gözükmesini istediğimiz M A C adresi bilgisini, NetBIOS bilgisini ve M A C üreticisi seçeneğini ekleyip Tamam butonuna tıklayalım. Artık her şey hazır. Başlat butonuna tıklayarak taramayı başlatıyoruz. Program, yerel ağınızdaki tüm aktif cihazları tarayacak ve listeleyecektir. Tarama işlemi tamamlandı. Açık olan makineler kısmında on altı makine gözükmektedir. Evinizde telefon, tablet, bağlıysa televizyon gibi internete bağlı cihaz adetine göre sayıyı oranlayabilirsiniz. Bu I P adreslerden birisi modemin kendi I P adresidir. Diğer sayılar cihazlardır. Bu sayıların fazlası varsa, modeminize bağlı internetinizi kullanan başka cihazlar vardır anlamına gelmektedir. Cihazların bilgisayar isimleri, aldıkları I P adresleri ve M A C adres bilgileri de gözükmektedir. Kendi ev ortamınıza göre bu sayının fazla olduğunu düşünüyorsanız, modeminizi resetleyip Wi-Fi şifrenizi değiştirmenizi tavsiye ederiz. Bu tarz program ipuçları için kanalımızı takip edin.